Başbakan Erdoğan'la C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasında gerçekleşen terör zirvesinin somut bir sonuca ulaşacağı yönünde henüz hiçbir işaret olmamasına rağmen ülkede iyimser bir hava oluşturdu. Siyasi tansiyonu biraz da olsa düşürdü. Başbakan da C H P lideri de bu sürecin devam etmesinden yana bir tavır ortaya koyuyor. Yaşanan diyalog sürecini Yeni Akit Gazetesi yazarı Sayın Kenan Alpay'la konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bütün dünkü, e, dünkü konuşmalara baktığımızda bugün de özellikle biraz evvel e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını şöyle bir dinlediğimizde e, hani ben içimden ne oldu Kemal Kılıçdaroğlu'na <laughs> sorusunu soruyorum doğal olarak, yani haliyle ilk günlerdeki tavrın e, şu anda oldu. Yani arada bir Kemal Kılıçdaroğlu, bir başlangıçta bir Kılıçdaroğlu profili vardı. Ortada bir e, fevri agresif bir Kılıçdaroğlu modeli vardı. Şimdi o ilk günlerdekinden de daha ılımlı ve demokratik, ileri adım atan, son derece yapıcı, o sosyal demokrat tırnak içindeki kimliği doldurabilecek bir yapıya sahip birisiymiş gibi duruyor.
İleride. Doğru.
E, ne oldu da böyle oldu? <laughs>
Yani şimdi ne oldu? Yani tabii arada birçok şey oldu ama bence gelinen nokta itibariyle e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ortaya koymuş olduğu bu çözüm önerisi ve bizzat Başbakan'la M H P lideri Bahçeli'yle görüşme yönünde bir komisyon oluşturma yönünde atmış olduğu adımlar bence her halükarda olumlu adımlar.
Hı hı.
Yani sürekli olarak ya işte siz eskiden şunu yaptınız bunu yaptınız diyerek geri göndermelerle bir noktada süreci e, diyelim ki sabote edecek e, söylemlere ben pek fazla e, ne diyelim prim vermemek gerekir diye düşünüyorum. E, şimdi aslında Kılıçdaroğlu e, kendi partisinin ve partisini oluşturan kurumların e, direnciyle içindeki özlemler arasında sıkışıp kalmış durumda.
Hı hı.
Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal mevzusunda.
Hı hı.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki o resmi ideolojik tutum ve bürokratik e, oluşum e, kemikleşmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun e, her ne kadar özlemleri, istekleri, talepleri belli yönlerde oradan farklılaşmış olsa bile ben diyorum oradaki e, kemikleşmiş e, yaklaşımı kırması oldukça zor.
Evet.
E, herhalde bir hakimiyet e, unsurunu e, biraz daha belli ölçülerde ele geçirebildiğini ve bu çerçevede de duymuş olduğu bir özgüvenle Kürt sorunu üzerinden ki yani en kritik mesele C H P açısından adım atmış olması güzel bir yaklaşım. E, tabii bu yaklaşım ne kadar karşılık bulacak bilmiyorum e, ama en başta diyelim ki Kılıçdaroğlu'nun bu teklifi hem Başbakan Erdoğan'a hem de M H P lideri Bahçeli'ye sunduğunda Devlet Bahçeli'nin bizzat kendisini kendi partisine ihanet etmekte suçluyor olması çok manidardır.
Bence e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nu partine ihanet ediyorsun, partinin geçmişine ihanet ediyorsun diyerek Kürt sorunu karşısında o çılgınca, o gerçekten gözünü karartmış, her ne olursa olsun devletin işte yüce değerleri tartışılmaz noktasında tutmaya doğru zorluyor.
Hı hı.
Ama e, Kılıçdaroğlu'nun bugün de yapmış olduğu, sabah da yapmış olduğu bu açıklama, kardeşim sorunun ismini ne söylerseniz söyleyin. Biz bu sorunu halledelim.
Evet, o çok yapıcı bir ifade.
Evet, ön şartımız yok, ön yargımız yok. Yani yumruklarla değil, yani ellerimizi tokalaşarak bu işi çözelim demesi bence olumlu bir adımdır. Bakalım süreç ne gösterecek. Ama ben her halükarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin, özellikle Kılıçdaroğlu'nun yani Önder Sav ya da Deniz Baykal çizgisini sürdürerek Cumhuriyet Halk Partisi'de taban bulmasına imkan bulamadığını ve bunu da iyice tespit ettiğini zannediyorum. Ben dönüşün, dönüşümün, yumuşamanın, AK Parti'ye dönük bu nasıl diyeyim adım atmanın böyle bir arka planı olduğunu düşünüyorum.
Zannediyorum Uludere'de yaşanılan o e, çok acı olay da herhalde bu adımların atılmasında ve artık bir saniye durup bunu bir de masa çevresinde her şeyi bırakıp siyasetten beslenmeden konuşup kanı e, kanla siyaseti beslemeden bunu oturup konuşalım deme şeyine getirdi herhalde, değil mi?
Tabii. Şimdi, hı hı. Tabii. Evet. Hı hı. Şimdi tabii Türkiye'de enteresan bir şey. Yani Kürt sorunu herkesin lehine ya da aleyhine kullanılabileceği bir araca dönüştü.
Evet. Evet.
Yani öyle bir araç ki yani kesmediği kimse yok yani.
Hı hı, hı.
Herkesi kesebilir.
Kimi tut, kimi tutsa, kime dokunsa mutlaka zarar veriyor.
Sizi, beni, öbürünü, bir başkası, sağı solu. Ve bir de açık bir vaka var ki yani siz terörle mücadele, terörle mücadele diyerek teknolojik bir takım imkanlarla bu sorunu çözme e, durumunda değilsiniz. Bu anlaşılmıştır. Yani işte birkaç gün öncesinde şimdi biz Uludere'yi tartışıyoruz ama diyelim ki Kayseri'nin işte Pınarbaşı ilçesinde yani bir canlı bomba eylemi oluyor.
Pınarbaşı ilçesinde.
Yani şimdi diyelim ki onu engellediniz ya da diyelim ki orada elli kişiyi öldürmeyi planladılar da siz işte iki ölümle durumu kurtardınız. Ama bu yarın öbür gün bir başka gün tekerrür etmeyecek diyemeyiz.
Adalet Bakanı konvoyuna yabancı bir araç girdi.
Gibi.
Niye girdi? Ne oldu mesela, değil mi?
Yani evet, yani bakın bunlarla ilgili olarak ben e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri e, Kılıçdaroğlu'nun bir komisyon kurarak ve komisyonları özellikle Diyarbakır Barosu'ndan eskiden beri tanıdığımız Sezgin Tanrıkulu gibi meseleyi, bölgeyi, çözüm yollarını hakikaten iyice düşünmüş, tartışmış ve samimiyetinden hakikaten kimsenin şüphesi olmayacak diyebileceğimiz bir insanı bulundurması olumlu bir adımdır. Bu yönde mutlak surette bir gelişmenin olması gerekir. Ben burada bir çatallaşma olduğu kanaatindeyim. Şöyle bir çatallaşma oldu. Önceden Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'yi, hükümeti Kürt sorunu üzerinden adeta döverek bir itibarsızlaştırma e, siyaseti yürütüyorlardı.
Evet. Hı hı.
E, bu siyasetin kendine bir faydası yoktu. AK Parti'ye bir faydası yoktu ama ama daha genelde Türkiye toplumuna bir faydası yoktu. Fakat şimdi M H P'nin bu katı, devletçi, askerci, işte efendim biz terörü silahla bitiririz, devlet taviz vermez gibi yaklaşımını terk ederek onu bir noktada e, yani yanlışıyla baş başa bırakarak e, Halk Partisi'nin liderinin AK Parti ile bu yönde bir adım atması önemli.
Bütün sorunları devlet bekası üzerinden değerlendiren.
İkinci adımını mesela bugün sabahleyin işte ya siz ne diyorsunuz? İsmini o, o şekilde yapalım. Yani biz bir çözüm önerisinden ziyade bir çözüm yöntemi öneriyoruz demesi. Bu önemli bir şey bence.
Evet.
İyi bir şeydir. Ee, ama tabii burada Milliyetçi Hareket Partisi de herhalde e, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de AK Parti'nin tabanından daha milliyetçi, devletçi söyleme yakın olan bir e, toplum kesimini kopartarak kendi muhalefetini yürütmek istiyor. Ama bence o çıkmaz bir sokak. E, çıkması mümkün değil. Bakın daha dün Hakkari'de Yüksekova'da mı oldu bir gösteride bir gösterici vurulup öldü. Bilmiyorum görebildiniz mi oradaki işte kadınların, insanların, çocukların feryatlarını. Ya bu feryatlar bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil. Yani on bir binden fazla işte polis ve asker ölmüş. otuz binden fazla insan ölmüş. Topladığınız zaman kırk üç bin, kırk dört bin civarında insan. Yani şimdi bütün bunların hepsini bizim eğer soğukkanlı bir biçimde konuşmamız mümkün değilse yani biz şunu söylemiş oluruz. kırk bin insan daha ölsün. yüz bin insan daha ölsün.
Hayır, şu var bir de değil mi? Ee, öldürmekle bitecek bir şey değil. Çünkü e, eğer öldürmekle bitecek olsa kırk bin öldür, yüz bin öldür ama e, sürekli zihniyet ya da kendince problem devam ettikçe o beslemeye ve yeni nesli de bunun üzerinden bilakis ölenlerin de kanı üzerinden daha öfkelendirerek e, yetiştirmeye devam ediyor.
Yok. Evet. Doğru. Tabii. Tabii. Doğru. Doğru. Bakın yani şimdi öyle bir duruma gelindi ki işte Öcalan'ın yaş günü oluyor, işte Öcalan'ın hapis günü oluyor, Öcalan'ın bilmem tutuklanma günü oluyor. Yani her bir vesileyle yani belli bir kitle sokaklara çıkıyor. Yani sokaklara çıkmak bir şey değil. Ama eğer siz çıktığınızda başka insanların hayatına, malına, mülküne yani bir zarar veriyorsanız, zarar vermeyi göze alıyorsanız, bunun için şiddete dönük araçları kullanıyorsanız o zaman iş orada başkalaşıyor.
Evet.
Bence AK Parti'nin hani e, birkaç sene önce yani biz Kürt açılımı yapmak istiyoruz deyip de ha buradan işte bir takım insanların girişine müsaade edip e, yeni bir süreci başlattığını hatırlayalım. Bu süreçte ne olmuştu? Kıyamet koptu işte. Efendim vatan satılıyor, bölünüyor, devlet bilmem taviz veriyor, P K K ile eşkıya ile bilmem şu yapılıyor, bu yapılıyor. E iyi de kardeşim bu sorun nasıl çözülecek? O zaman hatırlayalım. Başbakan dedi ki ya biz bunu konuşalım. E, o zaman açılımdan sorumlu olarak e, Başbakan Yardımcısı e, Beşir Atalay'dı. E, Beşir Atalay randevu istiyor. E, C H P lideri Baykal'dı o zaman. Kapıyı kapatıyor.
Kamera koydu.
E, efendim e, Devlet Bahçeli'den randevu istiyor. Efendim kapıyı kapatıyor. E, ne oldu? Sorun Geldiğimiz noktada daha kötü şey oldu. İşte en son mesela Silvan saldırısını düşünelim. İşte artık ateşkes filan falan kalmadı. Ya şu kadar insan orada öldü. Yine insanlar ölür mü? Yine ölebilir. Ben bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin atmış olduğu adımı önemli buluyorum. Fakat tabii bu süreç sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koymaya çalıştığı yolla, yöntemle hmm, başarılmaz. Bunun için bence iki şeye ihtiyaç var. Bunlardan birincisi öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi ideoloji dayatan e, politikasını terk etmesi lazım. Yani işte anayasanın ilk üç maddesi var. İşte herkesin Atatürk, çocuk, milliyetçiliğine bağlı şuyu buyu filan. Bir defa bu tutumun terk edilmesi lazım. Bakın e, bir seneye yaklaştı. Anayasayla ilgili mecliste komisyon oluşturuldu. Ama insanların önemli bir kesimi yeni bir anayasa yapılabileceğine ilişkin ümitlerini kaybediyor.
Evet. Gün geçtikçe azalıyor.
Evet, bence eğer Cumhuriyet Halk Partisi aynı süreci Kürt sorunun çözümünde bir kez daha yaşamak ve yaşatmak istemiyorsa bunu yapması lazım. Kardeşim biz resmi ideoloji dayatmaktan vazgeçeceğiz. Yani Kürt kimliğini, Kürt dilini, Kürt kültürünü, Kürt tarihini inkar etmeyeceğiz. Bir. İkincisi, şimdiye kadar yapılmış olan hiçbir zulmün, hiçbir haksızlığın, işlenmiş olan hiçbir cinayetin, yapılmış olan hiçbir işkencenin yanında durmayacağız.
Evet.
Bunlara ilişkin mutlaka tarihle yüzleşeceğiz. İkincisi de bence bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve e, AK Parti'nin dışında bir olay. Bir de tabii olayın muhatabı olarak Kürt sorununun artık ne diyelim e, sahibi olarak kendisini gören ve kendisinden başka da Kürt sorununu konuşmaya e, hak sahibi görmeyen bir yapılanma var. Yani P K K K C K yapılanması var. Yani peki P K K K C K yapılanması gerçekten de e, insanların ölümünden, öldürülmesinden rahatsız mı? Yani bence bunu da bir P K K'nın, K C K'nın kendi içinde konuşması lazım. Örnek olması açısından söyleyelim. Yani şimdi siyaset yapalım deniliyor. Siz bölgede siyaset yapan bir partinin il başkanını kaçırıyorsunuz ve öldürüyorsunuz.
Evet.
E şimdi yani hangi siyasetten bahsediyorsunuz siz? Yani sizin eğer siyaset dediğiniz sadece ve sadece K C K, B D P siyaseti ve diğerlerine e, söz tanımama anlayışıysa vallahi biz bu anlayıştan yıllarca burada çok çektik. Bir de kalkıp da onun mikro bir ölçekte e, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da yaşanmasına müsaade etmeyiz.
Çok çekildi, doğru.
Bence burada belki B D P'nin de gerçekten o kanlı, e, o ölümlü siyaseti sadece devlet tarafından olunca değil, P K K K C K tarafından yapıldığında da aynı cesaretle kınayabilecek bir e, ne diyeyim politika geliştirmesi lazım. Yoksa diyelim ki Başbakan e, Kılıçdaroğlu'nun şeyine olumlu bir cevap verdi. Komisyonlar oluşturabilir. Bunu söyledi ama öbür taraftan e, K C K boyutunu da düşünmemiz gerekiyor. E, siz yine on tane insan kaçırıyorsunuz, yol kesiyorsunuz.
Hı hı.
Daha bu sabah haberlerde okuduk.
Tabii tabii on kişi e, kaçırıldı.
Ya nedir yani bu yani? Onu kaçır, bunu kaçır, araba yak, e, şantiye bas. E, şimdi mesela şey oluyor, bir partinin e, şeyine Bakıyoruz AK Parti'nin söylemi açıkçası işte Hakkari'de şurada burada. Bakıyorsunuz nasıl korunuyor biliyor musunuz? Kum torbalarıyla. Yani burası cephe falan değil yani. Yani kapılarına, camlarına, çerçevelerine kum torbaları koymuşlar.
Kum torbaları koyuyor.
Bunu koruyorlar. Yani bakın burası cephe değil. Burada insanlar silahlı bir biçimde bir yere taarruz falan planlamıyorlar. Burada siyaset planlıyorlar. Halka nasıl gidelim? Halkın oyunu nasıl alalım? İyi de.
Bunu yaparken kum torbalarının ardına sığınarak yapıyorlar.
Evet, bunu yaparken böyle. Ama sadece partiyi basmıyorlar.
Anlıyorum.
Efendim yurdu siz basıp da molotoflayıp da oradaki çocukların ölümüne sebep olacak olan davranışları, hareketleri kınamazsanız, ayıplamazsanız, kendi tabanınıza bunların yapmayın demezseniz Kürt sorunu sadece ve sadece resmi ideolojinin reddedilmesiyle de çözülecek bir sorun değildir.
Kenan Bey, şimdi e, B D P'nin talimatları bir yerde Öcalan'dan aldığını biliyoruz. Talimatgah e, <laughs> yeri İmralı. Şimdi hal böyle olunca e, sürecin içeri böyle olunca e, sürecin içerisine e, Öcalan bir şekilde dahil olmalı mı, olmamalı mı? Bu açıdan bakıldığında olmalı diyorsunuz.
Olmalı. Olmalı. Yani bakın dün akşam Başbakan'ın gazetecilerle yapmış olduğu toplantıda söylemiş olduğu bir söz vardı. Bu özel yetkili mahkemeleri değerlendirirken dedi ki talimat alan değil talimat veren sorgulanır.
Hı hı. iki yüz ellinci madde. Evet. Tabii.
Onun için MİT müsteşarını değil alacaksanız beni alın dedi.
Yani evet. Beni alın dedi. Hı hı.
Şimdi burada gerçekten aslında çok önemli bir e, ne diyeyim, hususa temas etti Başbakan. Bir defa şimdi Öcalan'la da görüşür, görüşmelidir. Siz ne kadar inkar etseniz de kabul etmeseniz de Öcalan yakalandığı zaman şu kadar insan kendisini üzerine benzin yakarak döktü.
Dökerek yaktı.
Dökerek yaktı, öldürdü yani.
Hı hı.
Hala oluyor mu? Hala ölüyor. Yani şimdi mecliste yirmiden fazla milletvekili var. Ne diyorlar? İşte bizim irademiz İmralı'dadır diyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla evet biz o insanları bir noktada e, siyasetin nasıl diyelim meşru sınırlarına çekmeye çalışalım. Ama bir de bir vaka var ki siz Öcalan'ı pas geçerek Kürt sorununu çözemezsiniz. Bu böyledir yani. Bence bu noktada Başbakanın söylemiş olduğu söz önemli. Ben yarın tekrar gönderirim dedi. Altını çize çize, üstüne basa basa bunu söyledi. İyi bir şey söyledi. Çünkü siz Öcalan'sız Kürt sorununu çözemezsiniz. Bunu mesela MİT de fark etmiş durumda. Hatırlarsanız Öcalan'ın avukatlarından birisi Cengiz Kapmaz. Kitabı da İmralı Günlüğü'nde yazmış hatırlarsanız.
Hı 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 hı.
Mesela daha sonra Cengiz Kapmaz da gözaltına alındı ve e, basına bir takım bilgiler, ifadeleri yansıdı. Orada dikkat çekici bir şey vardı. Öcalan'ın görüşme notlarını diğer avukatlara ve B D P'lilere göndermeden önce Cengiz Kapmaz MİT'e gönderiyordu.
Yani şöyle bir şey var. Yani MİT aslında olayların içinde ama bence MİT değil sadece. Askeriye, Genelkurmay istihbaratı da olayların içinde. Hep konuşuluyor ya. İşte efendim Amerika var işin içinde, İsrail var, bilmem ne var. Vardır yani. Yani çünkü P K K şu anda ya da geldiği nokta itibariyle monoblok bir örgüt değil.
Evet.
Orada P K K birçok farklı örgüte, merkeze angaje olmuş durumda. Dolayısıyla dengelere bağlı olarak, siyasal konjonktürün değişmesine bağlı olarak P K K'nın siyasetini, B D P'nin siyasetini sadece İmralı yönlendirmiyor. Ben bu noktada e, Başbakanın eğer bu çözümün e, gerçekten de akamete uğraması e, yolunda kararlıysa, evet kardeşim Hakan Fidan ya da onun tespit etmiş olduğu insanla bunu konuşacaktır diyerek e, sorunu çözüm yolunda adım atması lazım. Örnek olması açısından söyleyeyim. Mesela Öcalan'a ev hapsi isteniyor. Yani şimdi Öcalan ev hapsinde olmasın diye ya şu kadar insanın ölümüne göz yumulur mu? Ya işte devlet taviz vermez. Vallahi ben böyle bir devlet, böyle bir işte kibir gurur meselesinden hoşnut değilim. Hoşnut olmamalıyız da. Ev hapsi mi kardeşi? Tamam, on metrekarede kalmasın, yüz elli metrekarede kalsın. Tamam, açın bir tane de bahçe. Mahkum mu yanına gidecek? Gitsin, onlar da olsun. Yani bence sorunu çözmek açısından İmralı'yı pas geçen çözümler
Biraz şekille de e, takılı kalınmıyor.
şekle tek mesela şimdi akil adamlar olmasın, ne olsun yani, kırmızı saçlar mı olsun?
İşte, işte aksaçlılar olsun, şu olsun, bu olsun, yani ne olursa olsun ama bir şey olsun yani artık, ama bu sürece girilmiş en azından bu önemli.
Ya ne olsun yani şimdi? Ama bakın bu şimdi
Yani bir yerde bir şeyin olması gerekiyor ki bir çözüm ortaya çıkabilsin.
efendim olacak mı?
Uyarı var bu arada, son dakikanın içindeyiz, bitti süremiz ama.
Yani siz tamam terör diyerek yani siz Kürt sorununu halledemezsiniz ve halled, halledilmiyor da. Yani kırk sene değil bu aslında. kırk sene P K K sorununu konuşuyoruz biz.
Hı hı. Ama onu getiren bir Kürt sorunu süreci var.
Onu getiren bir arka plan var. Yani siz bir halkın kimliğini inkar etmişsiniz. Bir halkın dinini inkar etmişsiniz. Sözlüklerde Kürt diye bir kelimeyi kaldırmışsınız, silmişsiniz. O zaman yapılması gereken şey Kürt sorununu çözmek açısından meşru taleplerin karşılanmasıdır. Ve bence başbakanın yapması gereken şey şudur.
Hı hı.
Nasıl ki T R T şeşi açarken hiçbir kimseyle pazarlığa falan oturmadı. Niçin?
Evet, evet.
Meşru doğal bir haktı, temel bir haktı, verilecekti.
Hı hı.
Gasp edilmişti. Verdi. Bence aynı şekilde Kürt sorunuyla ilgili verilmesi gereken bütün gasp edilmiş hakların verilmesi ve hiçbir surette efendim P K K şunu yapsın bunu yapsın demeye gerek yok.
Kararları da aynı şekilde diyor.
Başbakan yapılması gerekenleri yapsın, adımları atılsın. Böylece bölgede P K K'nın hani istismar demiş olduğu
Şey, çok özür dilerim, bu şeyi de getiriyor değil mi beraberinde? Ee, Kürt örgütçüdür ya da Kürt P K K'lıdır gibi anlayışı da ortadan kaldırıyor.
tabii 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 yani siz tersinden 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 Kürt halkını ve Kürtlerin temel haklarını P K K'nın ipoteğine terk ettiğinizi itiraf etmiş oluyorsunuz.
Kürt bir vatandaş, onu ayırıyorsunuz aslında birbirinden. Hı hı. Evet, evet, evet. Dersler okumayı da böyle.
Oysa siz muhatabın P K K değildir diyorsanız o zaman verin kardeşim.
O zaman Kürt halkıyla tabii.
Ne istiyor? Ana dilde eğitim mi istiyor? Verin kardeşim.
Yani bunun zeminini hazırlamanın bence zamanı çoktan gelmiş geçmiştir. Bu müzakere edilecekse eğer bu şekilde müzakere edilir. Yani P K K'ya karşı bir avantaj elde etmek açısından değil, B D P'ye karşı bir avantaj elde etmek açısından değil, sorunu çözme açısından, sorunu çözmesi gerçekten yani her tarafa gidiyoruz, geliyoruz, konuşuyoruz, bakıyoruz.
Hı hı. Sorunu çözme açısından anlıyorum.
Ümit gerçekten de başbakana dönük çok yüksek ümitler var.
Yüksek var. Peki. İnşallah İnşallah öyle de olacaktır.
Bunu heba etmemek gerekir.
Sayın Kenan Alpay, çok teşekkür ediyorum yayınımıza değerli katkılarınızdan dolayı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.